İlk dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Max pencerelerinin kullanımını göreceğiz. Max ilk açıldığında karşımıza 4 farklı pencere geliyor. Bunlar perspektif, önden görünüm, tepeden görünüm ve soldan görünüm pencereleri. Buradaki teapot düğmesine bastıktan sonra tepeden görünüm penceresine giderek fareyi basılı tutuyorum ve sürüklüyorum. Uygun konuma geldiğinde fareyi bırakıyorum ve cisim oluşmuş oluyor. Şimdi de önden görünüm penceresinden aynı çaydanlığı oluşturuyorum. Fareyi basılı tutup sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi bu tepeden oluşturulmuş çaydanlık, bu ise önden görünümde oluşturulmuş çaydanlık. Oluşturduğunuz ekrana göre cismin şekli değişiyor. Gelelim neden 4 farklı pencere kullandığımıza. Burada dikkat ederseniz soldan görünüm penceresinde ikisi sanki iç içe geçmiş gibi görünüyor. Bunu biraz daha yaklaştıralım. Buradaki büyüteci kullanarak yaklaştırabiliriz. İkisi iç içe görünüyor fakat aralarında mesafe var. Bunu görmek için tepeden görünüm penceresine bakmamız yeterli veya perspektife bakmamız yeterli. Birçok durumda benzer olayla karşılaşacaksınız. Aradaki mesafeyi ölçmek için tek pencere yeterli olmaz veya modellemede tek pencere çoğu zaman yetersiz kalmaktadır. Tek pencereyle de modelleme yapılabilir. Buna örnek olarak perspektif penceresini büyütüyorum. Tam ekran yapıyorum. En köşedeki düğmeye bastığımda tam ekran oluyor. Buradaki pan düğmesiyle ekranı sağa sola kaydırabilirim veya büyüteçle yaklaştırabilirim. Fakat devamlı buraya gidip gelmek yerine fareyle veya klavye üzerindeki kısa yol tuşlarını kullanabiliriz. Örneğin farenizin üzerinde tekerlek varsa bu tekerleği çevirdiğinizde ekrana büyüteçle yaklaşmış şekilde büyüyüp küçülecektir. Burada cisimler büyümüyor. Biz sadece ekrana yaklaşıp uzaklaşıyoruz. Diğer pan düğmesi yerine de farenin orta tuşunu kullanabilirsiniz. Şu anda düğmeye basmadım. Orta tuşa basıyorum ve faremi sürüklüyorum. Bu durumda da farklı açılardan bakıyoruz. Ekranı yine küçültüyorum. Bunu rahat görmeniz için soldan görünüm penceresinde yapıyorum. Gördüğünüz gibi cisimler oynamıyor aslında. Sadece biz farklı bir açıdan bakıyoruz. Veya yaklaşıp uzaklaşıyorum. Cisimlerin yeri değişmiyor aslında. Eğer cisme farklı bir açıdan bakmak isterseniz, örneğin perspektif penceresinde arkasından bakmak istiyoruz. Arka tarafın durumu nedir? Merak ettik. O zaman buradaki Arc Rotate düğmesini kullanıyoruz. Veya klavye üzerinde sol taraftaki alt tuşu ile farenin orta tuşuna birlikte basıyoruz. Önce alt tuşuna basıyorum. Daha sonra farenin orta tuşuna basarak sürüklüyorum. Bu durumda çeşitli açılardan bakma imkanımız oluyor. Büyüteçle yaklaşıyorum. Yine orta tuşla yerini değiştiriyorum.